Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son yok.
Not right now. I gotta check into some shit.
En son ee, Disney'nin görevleri bitirmiştik.
Grab bitch, huh?
Oradan devam edeceğiz. Şimdi şeye gideceğim. Şu en yakındaki bu yani. En yakın göreve gideceğim. Ne bu? Outrider.
Jizzy, what's going on?
Kap telefonu niye kapattım lan? Motor kaybolmuş, çok güzel. Arabaya git. Arabaya gidelim hemen. Aa, çarptık. Çarpma. Gidelim bakalım ne arabasıymış bu? Tuzaklı olmaz lan bu araba. Yine beni o tuzaklı arabaya mı götürüyorsunuz yoksa? Pardon pardon taksici abi. Yo. Aşağıda benzinlikte. Aa, aşağıda bir, aşağıdaki benzinlikte. Aa, bu görevi hatırladım ya. Tuzak dolu bir arabayı koruyacaktık. Tamam tamam. Bu görevi hatırladım. Bu arabadan Mike Toreno inecek şey. Gelecek bu araba şimdi Mike Toreno. Hatırladım hatırladım. Geçelim şey senaryoyu. Kamyonetin bulunduğu yere git. Bakın tuzaklı kamyonet. Evet. Bu, bu hiç güzel bir görev değil. Ben bu görevde çok ölüyordum. İnşallah şimdi videoda da ölmeyiz. Evet.
Get out and grab a bike. The shipment has to get to the factory.
Arkada da T-Bone Mendez var.
You make sure it does, we make it worth your while.
Tamam, motor alırım. Oo, silah da var. Çok iyi. Roket atar sniper. Emmoğlu gel. Dur ben gideyim, yavaş yavaş gel. İkinci viteste gel.
Five minutes later.
Hop bir sana. Allah size değmedi. İki sana. Üç sana. Sen de sniper'la öldüreyim. Headshot. Sıradaki barikatı hallet. Bir. İki. O araba niye patlamıyor?
Ne kadar saçma bir şey lan. Yere roket attım, araba patladı. Oo, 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 burada adamlar var. Dur dur dur. A K kırk yedi var. Ananı. bir, iki, üç. Sondaki barikat temizle. Sakin sakin. Lastik mi patlamış lan? Gidelim hemen halledelim de. Bir şeyin, Woozie'nin görevlerine başlayalım artık. Bu anlam ne? Heh. Son barikatı hallet. Bizim emmi nerede ya? Emmoğlu. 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 <laughs> Hep de bizim arabalardan, Greenwood'lardan almış pezevenkler. Did the left. Roket. İşte bu. Abi kamyonette ebesinin şeyinde ya. Evet, kamyonetimizi başarılı bir şekilde getirdiğimize göre ee, sıradaki görevimize gidebiliriz.
Okay, we made it. The cops gonna be all over the spot.
dokuz bin dolar ve üç yıldız polis. Olsun olsun. Uzi kardeşe gidelim ya. Yeter artık şeyin görevleri, buranın görevleri. Da bak buraya aynasızlar gelmiş. Uçlar gelmiş. Ben de düştüm. Uzi kardeşe gidelim bakalım. Uzi kardeş hem güzel para veriyor hem de görevleri çok sağlam. Güzel. Mükemmel. Dur ben bir geçeyim, ben bir geçeyim. Oh tamam. Oo ne güzel bir fake attım. Bir yan tarafta kaldı görev.
Merhaba Woozie abi.
All right, come on, you can do it. You can do it.
We'll need a ride.
Dağın küçük çocukları mı?
Mine's getting some body work done.
All right, don't trip.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block.
Yemin kör herif.
We shall see what excuses they have to offer.
Okay, so what's all this talk of business?
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately.
Gel lan Woozie.
This is a place. Come on, it's this way. You blind?
Bu görevin de hızlı bir şekilde var arkadaşlar. Motor gitmiyor değil mi? Gidiyormuş. Aracınız veya herhangi motorunuz varsa şuradan buraya gelerek görevi hızlandırabilirsiniz.
Now...
Ne oldu lan orada? Heh, gördüğünüz gibi.
Ah, we're here. This way.
Aha geldiler.
Triads must have vengeance!
Oh! Now who the bitch?
Eyvah canım çok az.
Hey, let me show you this.
Busy! Hell, sewers! That was a sniper bullet! Curse, assholes!
Çok az canım. Ben bunu gö- görevi böyle bitireceğim. Bir de o arada biliyorum. O yüzden roket atacağım oraya.
In the car, quick!
Çok iyi. Ölmeden gidebilirsek. Oh mis gibi. Bebek gibi yandı bir şey değil mi?
We got more company.
You drive. I'll send them back to the sewers.
Yanıyor. Kaç araba kaç kaç.
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
Kaç.
That looked like the last of them.
Thank you, Carl.
Çok iyi.
You saved me from having to kill them all myself.
İlk görevi tamamladık.
Okay, let's get back to my place.
Görüşürüz. beş bin dolara keş. Şuradan bir ev alayım, canımı doldurayım. Hem bir seviye yapayım çünkü canım çok az. Bir daha ölürsem silahlarım gitmesin. Aha, adamın elinde A K var, kaç. yirmi bin dolar mı? Hiçbir şey değil. Tamam, bu bölüm adı belli oldu. Bu bölüm adı benim yeni evim. Görüyorsunuz evimde küçük bir tüp televizyon, iki kanepe, bir tane de dandik masam var. Burada bir müzik oynatıcım var. Yatak yok galiba. Yatak yok. Koltuğu öleceğiz demek ki. Burada benim bir e, gardırobum var. Bu kadar yani, yatağımız yok. yirmi bin dolara anca böyle olur, olur işte. Aha. Hemen Woozie abimizin yeni görevine gidelim.
There will be a show.
Oo, pardon abla. Lan töbe töbe. Woozie abi. Rafanli. Geçelim. Havalanındaki otoparkta olan arabaya havaalanı dersen ben pazara yapıştırma abi. Çok uzak bir yer çünkü sen bana çok uzak bir yere git diyorsun. Oo, direkt uçtuk. C J Hava Yolları. Hemencicik gidiyoruz. Ve arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ee, oyun önerinizi aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Aa, geldim. Fazlayı kapatalım, hemen geldik. Bu mu alacağız abi? Bu mu gerçekten? G T A baştaki araba lan bu. Kapıda koruma var, çok güzel. Nasıl geçeceğiz? Ananın. Hı, eşek, oradan mı gideceğim ben?
Pazar yazalım, uçarak gidelim çünkü arabanın hasar şeyi var. Bak görüyor musun? Ananı sikeyim. Sıkma gel adamlar, adamlar korkuyor. Ananı... Çok güzel. Kalk kalk kalk. Heh. Aman askeri üssünün üstünden geçmeyelim. Orada bir askeri üs varmış. Geçen video dışı takılırken keşfettim orayı da. Hemen hemen koş. Hemen pazarı kapatalım. Allah! Alo! Allah avradını. Oy, çok güzel çalım attım yalnız orada. altı bin cash. Evet hemen ee,
Move over, darling.
Uzi'ye mi gitsem yoksa şeye mi gitsem? Aynasızlara mı gitsem acaba? Uzi'ye gideyim ya. Uzi daha güzel paralar veriyor. Daha çok para veriyor. Daha, daha güzel para ne aman. Aynen şu Uzi'nin de görevini yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Oo! Abi pardon. Hop.
Is this for me?
Keşi alayım.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
<laughs>
We were followed here. The
Tuzaklı tuzak aracı abi, bu tuzaklı şeyler niye beni bir şey yapıyorsunuz ya, bana veriyorsunuz bu görevleri. Kırsal bölgeye git. Nerede acaba bu kırsal bölge? Şu kırsal bölgede Angel Pine olmasın? Bakayım. Çok şey yapamadım, güvenemedim. Nerede bu? Angel Pine. Araçtan sakın inme. Niye ki? Oğlum tuzaklar bu araçtan inersek patlar. Allah'tan şırpaza var, yoksa video elli elli altmış dakika olacak.
Hemen pazarı kapatalım. Hadi tam kırmızı noktaya. Olmadı. Yavaş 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 yavaş. Ters dönme. Çok iyisin arabaya. Çok iyisin. Hiç de hasar almadık. Çok güzel. Al işte. Ah, birisini ağaca çarptı. Birisi de ağaca çarpsın. Olmadı.
What the hell you doing that for?
Abi hasar şeyi varmış arabanın. Daha yeni gördüm. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ehliyetimiz var ortada. Ehliyetimiz var. Ehliyetimiz var. Hayır hayır hayır. Hayır araba saçmalama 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 saçmalama. Çok güzel. Bak arkamızdan geliyorlar zaten. Sıkma abim, sıkma. Sıkma lan. Heh, düz yola geldik. Bunlar da baba yetişirsiniz. Yetiş, yetişirsin, yetişirmişsiniz. Durun durun, yavaş gelin. Aldık değil mi lan onu? Ne almışız bak, haritada başka bir yere gösteriyor. Yola mı çıktık? Oo, yola çıktık, tamam. Yola gel yola. Hop tır abi pardon. Ha, arkadan çarptı tıra. Gene mi toprak yola girdik ya? Odada, odadan araba şey. Terk edilmiş araba galiba değil mi? O arabaya P S P'ye götürünce araba tamir olmuyor. Neredesiniz lan? He? Bak bak düz yolda beni yakalayamadılar. Bu araba hızlı bir araba. Çok hızlı hem de. Oyundaki en hızlı cip lan, arkamdan sandım. Oyundaki en hızlı ciplerden birisi. Bu cip G T A Vice City'de vardı.
Hop geldik. Ne oluyor?
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mister Ramfai Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Önemli değil. Oo, sekiz bin cash. Evet. Bir dahaki Woozie'nin görevine gitmeyeceğiz. Çünkü ee, bir dahaki görev bunun yüzmeyle alakalı. Ben de yüzme bilmediğim için. Yani yüzme bilmiyorum diyor ama dalmayı bilmiyor aslında. Nefes tutamıyor. Ben video dışında bunu yüzdüreceğim bayağı. Akciğer kapasitesini geliştireceğim. Ondan sonra şeye gideceğiz. Woozie'nin görevine devam edeceğiz. O yüzden ben save alıp videoyu kapatacağız artık. Uzun olmasın arkadaşlar. Oo, sekiz yüz seksen altı dolar daha geldi. Çok iyi. Bu birazcık da hileymiş gibi oldu lan. O zaman da pazar yazacağız. Ondan sonra direkt arabadan atlayacağız. Sonra da öleceğiz. Hop. At. Oğlum sen niye o kadar geri atladın? Bak yine araba ters dönmedi. Alo.
Catalina, is that you again?
Lan Catalina. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük e, bu kadar benden. San Andreas devam edecek. E, bundan sonra bir Bundan sonra video gelmeyecek. Yani gelmeyecek de bu videodan sonra e, yarın atacağım videoyu. Bugün çünkü hem e, Outlast videosu çektim final bölümünü hem de bunu çektim. İkisini editleyeceğim. Yarın uygun olsam ikisini de atmaya çalışacağım. E, bugünlük bu videoyu bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.